Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz kardeşlerim, 30 Eylül 2019. Size dilimiz döndüğünce bilgimiz dahilinde bazı kitapları tanıtacağız. İnşallah Rabbim yarar sağlar. İzleyen kardeşlerimize bir nebze katkıda bulunabilirsek ne âlâ. Öncelikle Türkiye'de hadis kürsüsünün kurulmasından bugüne kadar size arz edeceğim kitapları birazdan inşallah takdim edeceğim. 1946'da Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ki 1946 Ankara Üniversitesi'nin kuruluşu, 3 yıl sonra da Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin kuruluşu. Yani üniversitenin kuruluşundan 3 yıl sonra Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi kurulmuş. 70 yıl önce. Bosna Hersekli bir alim merhum Muhammed Tayyip Okiç, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde ilk defa hadis kürsüsünü, ardından da tefsir kürsüsünü kurmuş. Bugün devlet ve vakıf üniversiteleri olarak 120'nin üzerinde İlahiyat Fakültesi, İslami İlimler Fakültesi, İslami Bilimler Fakültesi, Teknoloji ve Bilim Üniversitesi Gaziantep'te üniversiteler ve fakülteler yer almakta. Hedef, gaye en önce Allah'ın rızası, sonra Peygamberimizin hoşnutluğu olmalı sallallahu aleyhi ve sellem. Tayyip Okiç'ten bugüne kadar Türkiye'de pek çok tarih, pek çok usul, pek çok hadis edebiyatı ya da hadise dair hadis ilimlerini ihtiva eden kitaplar yayınlandı. Biz bunlardan bir demet dediğimiz şu masa üstüne ne kadar sığdırabilirsek onları arz edeceğiz. Türkiye'mizde Ankara Üniversitesi'nin ki 3 yıl sonra kurulan İlahiyat Fakültesi'nin ilk hadis asistanı olan Talat Koçyiğit hocamızın kitabıyla başlıyoruz. Talat Koçyiğit hocamız İlmi Yayınları tarafından 1981'de yayınlanan bu kitabı 295 sayfa. İlk yayınlanan eserlerden. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bu kitabı değişik defalar yayınladı. Onlardan bazılarını zikredeceğim. Örneğin ikinci baskı Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde yine 295 sayfa olarak yayınlandı.
Bu kitap bizim Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğrenci olduğumuz yıllarda ders kitabı olarak da okunuyordu. Hocamız öncelikle hadisin menşei ve önemi, tekamülü üzerinde, ardından hadislerin yazılması, ilk hadis kaynağı olan sahabi, sahabe devrinde hadislerin yayılması, hadiste vaz hareketleri yani uydurma hadisler nasıl ortaya çıktı, toplum hayatına genel bir bakış, hadis vazında gelişmeler ve sebepleri, cerh ve tadilin doğuşu, hadis teşri üzerinde münakaşalar, hadis tedvin ve tasnifi, yani hadisler nasıl derlendi, nasıl tasnif edilerek günümüze ulaştırıldı, tasnifin altın çağı ki Batılılar Golden Age diyor, altın çağ, tasnif dönemi ile kitabını sona erdiriyor. Fihristlerle birlikte 295 sayfa ikinci baskısı. Sizin de kitap piyasasında internette bulabileceğiniz yine 295 sayfa olarak Türkiye Diyanet Vakfı'nın yayınladığı 2012 baskısı 295 sayfa, aynı kitabın bir başka baskısı. Hocamız velut diyebileceğimiz, yani çok üreten, çok yazan hocalardan birisi olması hasebiyle hadis usulünü de elimdeki Ankara Üniversitesi Basım Evi, Ankara 1987, toplam 172 sayfa. Bakın burada bir not var. 24.9.1990 Doğantepe, Ankara. Bu kitap bu zikrettiğim mahalde okunmuş, bitirilmiş. Şimdi toplam boyutu itibariyle hadis tarihinden biraz daha az bir vüsate sahip olan hadis usulünün 4,5 sayfalık muhteşem bir ön sözü var. Yani bir nevi hadis ilminin panoraması diyebileceğimiz bölümü hocamız 4,5 sayfada zikrediyor. Ardından sünnet ve hadis, hadis ravileri, tabiiler, hadis ravilerinde aranan şartlar, hadis ravilerinin cerh ve tadili, hadis ravilerinin adab ve erkanı, hadislerin alınması, hadis rivayeti ve şartları, isnat, hadislerin taksimi, mütevatir, sahih, hasen, zayıf hadisler ve bu hadisler arası yani hasen, zayıf ve buna müşterek diğer hadis çeşitleri olarak Ardından mevzu hadisler, ardından da hadis ilminin diğer bazı mevzuları, raviler tarihi, ravilerin isim, künye, tabakaları olarak 172 sayfada hadis usulünü neşretmiştir. Kendi sahasında belki en geniş hadis sözlüğü, hadis terimler sözlüğü diyebileceğimiz hadis ıstılahları yine Profesör Doktor Talat Koçyiğit hocamızın telifi, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi yayınlarından. Yine bir ön sözle girişle başlıyor, 2 sayfalık. İlk aba ve ebnadan bahsediyor, yani babalarının ve oğullarının rivayetlerinden bahsediyor. Son, tabi alfabetik olması hasebiyle son da madde olarak zikredeceğimiz luafa, yani zayıf raviler, toplam içindekilerle 508 sayfa. Yani gerçekten bu konuda değişik sözlükler yazıldı. Örneğin birkaç tanesini zikredeyim. Müşteba Uğur hocamız merhum Profesör Doktor Hadis Terimleri Sözlüğü yazdı. Yine Profesör Doktor Abdullah Aydınlı, biraz önce zikrettiğim hem yüksek lisans hem doktora hem lisans devrinde kendisinden ders aldığımız merhum Profesör Doktor Müşteba Uğur hocamız bu eserini Diyanet Vakfı bir cilt halinde yaklaşık 400-500 sayfalık bir vüsatte, burada hepsini gösteremediğim kitaplığımızda olan bir terimler sözlüğü yazdı. Yine Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi hadis hocalarımızdan Profesör Doktor Abdullah Aydınlı hocamız hadis ıstılahlar ya da terimler diyebileceğimiz hadis terimleri sözlüğünü yazdı. O da 300-400 sayfa, sürekli hocamız bunu güncelliyor. Yine Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden şu anda 29 Mayıs Türkiye Diyanet Vakfı'nın İlahiyat Fakültesi'nde görev yapan Ahmet Yücel hocamızın 5. baskıyı yapan Hadis Usulü eseri ki İFAV dediğimiz Marmara İlahiyat Fakültesi yayınları. Şurada bir harf var, dikkatinizi çekerse, radıyallahu anhum, yani Allah onlardan razı olsun. Bu ne demek? Allah sahabiden, öncelikle Hazreti Peygamber'den, sahabiden, tabiinden, tebeüt tabiinden razı olsun. Biz size sık sık bir hadis yazıyoruz bu üç dönemin öneminden dolayı hadisteki. Hayrun nasi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. En hayırlı benim dönemimdir, benim asrımdır. Sonra ondan sonrakiler tabiin, sonra ondan sonrakiler tebeüt tabiin. Yani sahabi, tabi'i ve tebeüt tabi dediğimiz üç nesil. Allah, Hazreti Peygamber başta olmak üzere günümüze kadar hadis ilmine hız veren, telifiyle, tasnifiyle bütün alimlerden günümüz ve önceki alimlerden Allah razı olsun. Hocamızın toplam 284 sayfalık kitabı son bölümlere Arapça metinler eklemiş. O bölümleri de inceleyebilirsiniz. Örneğin El Kısmu Thalis Mervi, yani rivayet edilenler. Üçüncü bölüm. İkinci bölüm El Kısmu Thani Er-Ravi, rivayet eden. Ve El Kısmul Evvel Er-Rivaye, yani bu hadisler günümüze nasıl intikal etti onu anlatıyor. Toplam 284 sayfa. Diğer kitaplardan farkı ne diyebilirsiniz. Peygamberimizin peygamberliğinin gereğiyle başlıyor. Görevleri nedir onu anlatıyor. Ardından hadis ıstılahlarına giriyor. Hadis, sünnet, haber, eser. İkinci bölümde kaynakları, ilk dönemdeki kaynaklar mütekaddimun diyoruz. Daha sonraki kaynaklar müteahhirun. Rivayet, rivayetin keyfiyeti, hadis öğretimi, hadis öğretiminin metotları, rivayet lafızları. Ardından dördüncü bölümde ravi, ravinin vasıfları, kusurları, zaptıyla ilgili kusurları ikiye ayrılıyordu biliyorsunuz. Adaletiyle ve zaptıyla buna metaini aşere diyoruz. 10 taan noktası. Tabakaları, Mervi bölümü, biraz önce Arapçasına da gösterdiğim kaynağı kutsi hadis, merfu hadis, mevkuf, maktu hadis. Bir de bildiğiniz gibi mütevatir, lafzi ve manevi olmak üzere tasnif dışı demiştik biz buna. En üst derecede yani aklın reddetmesinin mümteni olduğu, sürekli her dönemde artan ve yalan söylemeleri mümkün olmayan bir toplumun rivayet ettiği hadis demiştik. Ve ardından sıhhat şartları, sahih hadis, sahih lizati, sahih li gayrihi hadis ve ardından zayıf hadis ve zayıf hadisin kısımları. 6. bölümde de cerh, tadil, ilal, garibul hadis, muhteliful hadis, esbab-ı vurudil hadis ile hocamız hadis usulünü sona erdiriyor. Yine Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Vakfı'nın yayınladığı Ahmet Yücel hocamızın bu eseri 5. baskıyı yapmış. Toplam Vüsatine de baktığımızda 1. bölümde Rivayet döneminden başlıyor ve son dönemin temel özellikleri diyerek bibliografyayla hocamız bitiriyor. 3 ana bölümde hadisi inceliyor. Hicri 1. 2. asırda örneğin Hazreti Peygamberle birlikte sahabe, tabi'in dönemi, bu dönemdeki ehli hadis, ehli rey, mutezile, şiaya yer veriliyor. Ve 1. ve 2. asrın özellikleri zikrediliyor. Bu asırda ortaya çıkan ekoller, mesela bu dönemde hangi konular tartışılıyor? Örneğin insanın fiilleri, kader, rü'yetullah yani Allah'ın görülüp görülmemesi, Allah'ın sıfatları ve halkul Kur'an, Kur'an yaratıldı mı yaratılmadı mı konularına mihne olayları, yani alimlerin Kur'an yaratılıp yaratılmadığı ile ilgili baskıya tabi tutulması. İlla Kur'an yaratıldı diyeceksiniz yoksa sizi hapsederim gibi bir yönetim anlayışı bildiğiniz gibi Emevilerde karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi, Ahmet bin Hanbel'i bu mihne olaylarında hapishanede tutuyorlar ve eziyet ediyorlar. Kitaplardan okuyabilirsiniz. Dördüncü bölümde sosyo-kültürel gelişmeler ne var? Siyasi olaylar, fikri ceryanlar. Daha sonraki hadis ilmiyle ilgili gelişmeler, nakil döneminde sosyo-kültürel ortam, derleme, zevait, etraf, şerh, tahriç ve hadis fetvaları ile ilgili çalışmalar, nakil döneminin temel özellikleri, hadis ilimleriyle ilgili gelişmeler başlığı altında ele alınıyor. Son dönem sosyo-kültürel yine yaşam tarzı, siyasi olaylar, fikri ceryanlar ve en son diğer kitaplardan farklı olarak da oryantalistler ve hadise yer veriyor. Yani batıda hadisi inceleyenler, şarkiyatçılar dediğimiz, yani bir nevi oryantalistik çalışmalar, Batı ve Doğu ekseni, bununla ilgili Edward Said'in örneğin Oryantalistler kitabını okuyabilirsiniz. Batı ne yaptı, Doğu ne yaptı? Batı'yla Doğu'nun medeniyeti nasıl birbirinden faydalandı mı? Batı mı Doğu'nun medeniyetini bir nevi kopyaladı yoksa Doğu Batı'dan yararlandı mı? Bunların tartışmalarını oryantalistlerle ilgili yapılan çalışmalarda özellikle Edward Said'in Oryantalistler kitabından okuyabilirsiniz. Eski dönem diyebileceğimiz Türkiye'deki ilk yazılan hadis usullerinden bir tanesi de Profesör Doktor İsmail Lütfi Çakan hocamıza ait Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden. Elimdeki kitap ikinci baskıyı yapmış. İstanbul 1991'de yayınlanmış. İsmail Lütfi Çakan hocamız Marmara İlahiyat'ın eski emekli öğretim üyelerinden ve bir ilahiyat fakültesinde de dekanlık yapan bir hocamız emekli olduktan sonra. Bu girişle başlatıyor kitabını. Ardından sünnet hadis kavramları, rivayet, ravi ve mervi. Aynı usul Ahmet Yücel hocamızın gördüğünüz gibi. Ardından da Hadis diye uydurulmuş sözler, mevzuat bölümü ele alınıyor. Tabi bu bölümlerde sıhhat bölümlerine Mervi bölümünde yer veriyor. Sahih hadis, hasen hadis ve en son mevzu hadisle 5. bölümü bitiriyor hocamız. 20 Ocak 1989 Doçent Doktor İsmail Lütfü Çakan imzasıyla bir giriş ile başlıyor. Toplam 168 sayfa. Daha önce yazılan kitaplardan tercüme edilen bir kitap Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi hocalarımızdan Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir'in tercümesi Doktor Subhi Salih'in kitabı. Subhi Salih aynı zamanda bir tefsir ilimleri üzerine eser yayınlayan alimlerden, son dönem alimlerinden ve Mehmet Yaşar Kandemir hocamız 1986'da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanan bu eserde hadis ilimleri ve hadis ıstılahları olarak yaklaşık içindekiler bölümünü de Fihrist'te kabul edersek 362 sayfalık bir kitap. Buna da bir faslına bakalım. Ben ön sözü 22.12.2014 Bartın'da tekrar okumuşum. Çizerek, altlarını çizerek. Doktor Subhi Salih ön sözüyle başlıyor. Sonra hocamız bir ön söz yazıyor Mehmet Yaşar Kandemir. Hadis, sünnet, eser diye. Ardından Darül Hadisler, muhaddislerin lakapları, tahammül hadis çeşitleri, birinci fasılda cerh tadil ilmi, hadis raviler ilmi, muhtelifül hadis ilmi, ilelül hadis ilmi, garibül hadis, nasih ve mensuh ilmi olarak birinci fasıl bitiriliyor. İkinci fasılda rivayet kitaplarının dereceleri ele alınıyor. Belli başlı hadis kitapları, müsnetler, sahih hadis kitapları, camiler, müsnetler, mucemler, müstedrekler, müstahreçler ve cüzler olarak zikrediliyor. Üçüncü fasılda rivayetin şartları ve muhaddislerin ölçülerinden bahsediyor. Üçüncü bölümde ise ikiye ayırmış, hatta 3-4 diye devam ediyor. Beşinci fasıl hasen, zayıf hadisler ele alınıyor. Dördüncü fasılda zayıf hadis, üçüncü fasılda hasen, ikinci fasılda sahih ve birinci fasılda da genel olarak hadisin kısımları ele alınıyor. Altıncı fasıl mevzu hadisler, o da 1, 2, 3, 4, 5 diye fasıllara ayrılıyor. Hadis hukuk önemi, sahih hadisin teşri bakımından hüccet olup olmadığı, hadis edebiyat ilimlerine tesiri, lügat ve nahivde hadislerle ihticaç, yani hadisler kullanılıp kullanılmayacağı, İbn-i Sa'd'ın tabakattaki tasnif metodu, ravilerin tabakaları, bazı sahabilerin tercüme-i halleri, burada hepimizin bildiği mukthirun dediğimiz en çok hadis rivayet eden Hadis ravilerine yer veriliyor. Ebu Hureyre, Abdullah bin Ömer, Enes bin Malik, müminlerin annesi Hazreti Ayşe, Abdullah bin Abbas, Cabir bin Abdullah, Ebu Said el-Hudri, bazı meşhur sahabiler Abdullah bin Mesud, Ebu Zer el-Gıfari, Sa'd bin Ebi Vakkas, Muaz bin Cebel ve Ebu Derda. Ebu Derda'nın bildiğiniz gibi Bartın'da da bir türbesi var. Yani acaba buraya geldi kaldı mı? Ne kadar kaldı? Kaldığıyla ilgili malumat var mı? Bunları siz hem Bartın'ın tarihine hem de Ebu Derda ile ilgili tabakat kitaplarına bakabilirsiniz. Bazı tabi'in büyüklerinin tercüme halleri, Etba'u tabi'inin bazılarının tercüme halleri ve Etba'u tabi'inin diğer ravilerinin tercümeyi halleri olarak zikrediliyor. Bildiğiniz gibi İstanbul'da ve diğer şehirlerde, Adana bölgesinde özellikle pek çok sahabinin yaşadığı ve orada da bildiğiniz gibi onların Anadolu'da yatır denilen metfun olduğu mekan yani türbeleri de var. Bunu da zikretmiş olalım. Bizim ilk dönem diyebileceğimiz bir hadis metin olarak zikredeceğimiz, okumanızı tavsiye edeceğimiz ilk hadis mecmuası dediğimiz Ebu Hureyre'nin talebesi Hemmam bin Münebbih'in sayfası gibi bu elimdeki Doğuş Matbaası tarafından 1966'da yayınlanmış Ankara Müftüsü Mehmet Ragıp İmamoğlu tercümesini taşıyor. Bu eseri bir araya getiren merhum Muhammed Hamidullah Şam ve Berlin nüshasını bir araya getirerek iki nüshayı yayınlıyor. Ve Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde de bu nüsha yayınlandı. Yine Kemal Kuşçu bu nüshanın tercümesini yaptı. En sonda Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Bünyamin Erol hocamız Hadislerin Dili adıyla yayınladığı eserinde bu eserin hem tercümesini hem bazı ilaveleri eserinde neşretti. Ve yakın dönemlerde 3. baskısı yeni yapıldı. İstanbul İlahiyat hocalarımızdan Profesör Doktor Bekir Kuzudişli hocamızın hadis tarihinin 3. baskısı yapıldı. Bana 6. ayın 10'unda ulaşmış bu kitap. 3. baskı Profesör Doktor Bekir Kuzudişli, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi, Kayıhan Yayınları, İstanbul 2019. Hocamız farklı olan yönlerini zikretmekte fayda mülahaza ediyorum. Özellikle sonuç Bölümünde, yani kitabının son bölümünde özel fihristler diyebileceğimiz ravilerin vefat tarihleri, buna vefeyat diyoruz ve onların kısa kısa hadis alimi mi, tefsir alimi mi, fıkıh alimi mi olduğu ile ilgili bilgiler derc etmiş. Yine hocamızın bölüm bölüm tabloları var kitapta ve her bölümün sonunda da ileri okumalar, yüksek lisans öğrencilerine, doktora öğrencilerine lazım olabilecek ileri okumalar her bölümde var. Örneğin Kitab-ı Sünen'i tanıtırken Ebu Davud'un, burada Ebu Davud'un hem orijinal en son basılan Arapça kaynağına yer veriyor ve Nesai'nin Süneni ile devam ediyor. İleri okumalarla ilgili de bir sayfa göstereyim. Örneğin İleri okumalar 6. bölümde 183. sayfa Abdüsselam Mübarek Furi ile başlıyor. Siretul İmam el-Buhari. Sonra Adab Mahmud Hamş el-İmam et-Tirmizi, Menhecu fi Kitabil Cami, Dirase Nakdiye Tatbikiye adlı eserle devam ediyor. Yani bu yüksek lisans ve doktora talebelerinin yararlanacağı eserler. Bunun diğer hadis kitaplarından, hadis tarihi kitaplarından bir başka farklı yönü tablolar eklemiş hocamız, haritalar eklemiş ve resimler eklemiş kitaba. Diğer eserlerin bir nevi farkı, orijinalitesi diyebiliriz. İzmir İlahiyat 9 Eylül İlahiyat Fakültesi'nin hocalarından, hadis hocalarından doktor iken yazan bu eserini Doktor Ali Yardım, 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi yayınlarından. 30.10.1990'da benim elime gelmiş bu. 4.3.1987'de İzmir İlahiyat'ta ders kitabı olarak okunmuş. İzmir İlahiyat'tan bir arkadaşımın kitabı bu. Esas ondan bana intikal etmiş. Yani ders kitabı olarak da okunan kitaplardan Hazreti Peygamber'in devriyle başlıyor hocamızın kitabı. Yazılı vesikalar o dönemdeki Hazreti Peygamber'in hayatında ashabın yazdıkları, ashab devrinde hadis tedvini, hadislerin tasfini, tasnifi yani bir tasnif edilerek sınıflanarak yayınlanması bir nevi. Tabi eski dönemdeki pek çok yazma bugün elimizde İki defa Çağrı 1981'de ve 1992'de yayınladı Kütüb-i Tisa'yı. Yani 9 hadis kitabını. Buhari'nin Cami-i Sahihi, Müslim'in Cami-i Sahihi, Tirmizi'nin El Cami-i Sahihi ya da Süneni, Ebu Davud'un Süneni, Nesai'nin Süneni, İbn Mace'nin Süneni, bu 6 kitaba 3 kitap daha ilave etti. Çağrı Yayınları, Darimi'nin Süneni, İmam Malik'in Muvatta'ı ve Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi olarak 23 ciltte yayınladı 1981 ve 1992 baskısı olarak. Hocamız ikinci ciltinde zikrettiğim konular, birinci ciltinde ise yine 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi yayınlarından yine aynı arkadaş tarafından bize intikal ettirilmiş 4-3-1987 ön sözle başlıyor. Ali Yardım İzmir 7 Temmuz 1984'te hocamız bu kitabın neşrine bir ön söz giriş yazmış. Ve Hazreti Peygamber'i konu alan ilimlerden bahsediyor. Hadis, siyer, megazi, şemail ve delailden bahsediyor. Ardından Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la ilgilenen diğer ilim dalları, örneğin tefsir, fıkıh, tasavvuf, kelam, mezhepler tarihi, tarih ve diğer sahaların hadisle münasebeti ele alınıyor. Orijinal diyebileceğimiz kitaplar diğer kitaplardan farklı. Sünnet, kavli, fiili ve takriri sünnetle rivayet sistemi. 3. bölümde rivayet sisteminin çeşitli meseleleri. 4. bölümde hadisin coğrafi merkezleri ki bu dönem okuyacaksınız. Mekke, Medine, Şam, Kufe, Basra, Bağdat, Cezire, Yemen, Mısır, Mağrip ve Endülüs, Horasan ve Maveraünnehir bölgesi. Hadis uğruna yapılan yolculuklar ki biz buna er-rıhle fi talebil hadis diyoruz. Hadislerin alınması, rivayette kullanılan tabirler, İslam'da isnat müessesesi, Darul Hadisler ile bitiriliyor. Toplam hocamızın tercümeyi hali de kitabın kapağında zikrediliyor. 1939 yılında Alanya Oba köyünde doğdu. 3 çocuk babasıdır. Arapça, Fransızca bilmektedir diyerek tercümeyi hali bitiriliyor. Toplam ikinci cilte de bakalım. Birinci cilt 203 sayfa. İkinci cilt ise yine hocamızın tercümeyi haliyle bitiriliyor. Kapak resmiyle 164 sayfa. Son daha evvel yayınlanan kitaplardan diyebileceğimiz Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Ali Osman Koçkuzu, Profesör Doktor Ali Osman Koçkuzu hocamızın Hadis İlimleri ve Hadis Tarihi adlı eseri ki 30.10.1990'da yine bize ulaşmış, Dergah Yayınları tarafından yayınlanmış. Eğer ilk sayfada bulamazsanız genelde eski kitapların arka sayfasındadır baskı tarihi. Ama ben bunu incelediğimde hocamızın bir ön söz yazdığını görüyorum. Ön sözde ne zaman yazdığını zikrediyor. Onu da ben size ön sözden zikretmiş olayım. Hocamız çok geniş, vüsatli bir eser telif etmiş. Toplam boyutuna da baktığımızda 480 sayfa. Her sayfada bir sayfa olduğu için biraz kabarık görünüyor. Arkalı önlü olsa biraz daha vüsati dar olabilir. Hocamız bir girişle başlıyor. O girişin de tarihini zikretmiş olalım. Doktor Ali Osman Koçkuzu, Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi, Meram Konya, 5 Ekim 1982.